Merhaba değerli arkadaşlar, YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Sizinle paylaşmayı düşündüğümüz güzel kitaplardan biri de Seyyid Hüseyin Nasr'ın İnsan ve Tabiat adlı eseridir. Kıymetli dostlar, biliyorsunuz ki güzellikleri paylaşarak, güzellikleri birbirimize yayarak, güzellikleri elimizden geldiği kadar daha geniş kitlelere ulaştırarak güzelliği daha güzel şekilde yaşama imkanını elde etmiş oluruz. Biz de okumuş olduğumuz bazı güzel kitapları kıymetli dostlarımız olan sizlerle paylaşmayı kendimize adeta güzel bir ödev olarak adettik. Şimdi kıymetli dostlar, İnsan ve tabiat arasında son yüzyılda görmüş olduğunuz üzere hepimizin dışarıda içeride görmüş olduğumuz gibi değerli arkadaşlar ciddi anlamda değişimler var. Bu değişimlerin ana nedeni dünyası, felsefesi, bunun dünyevi ilkeleri veya metafiziki ilkeleri vesaire bütün yönleriyle ele almaya çalışan Seyyid Hüseyin Nasr'ın İnsan ve Tabiat adlı bu küçücük ama şirin eserini bir özet babında sizinle paylaşmayı düşünüyoruz değerli arkadaşlar. Kitap gerçekten de güzeldir, harikadır. Bunun dediğim gibi birkaç önemli hatlarıyla sizlere tanıtalım. Gerisini de inşallah sizlerin okuyacağını düşünerek sizi kitapla baş başa bırakalım. Değerli arkadaşlar, önce kitabımızın yazarı kimdir? Bunu görmeye çalışalım. Kitabımızın yazarı İranlı düşünür Seyyid Hüseyin Nasr. Seyyid Hüseyin Nasr değerli arkadaşlar büyük bir filozoftur, büyük bir bilim tarihçisidir, büyük bir tarih felsefecisidir. Bu anlamda değerli arkadaşlar Türkiye'de de yakından takip edilen ve görmüş olduğunuz gibi çok sayıda eseri de Türkçe çevrilmiştir ve okuma noktasında geniş kitlelerde de okunduğunu söyleyebiliriz. Kitabımızın çevirmeni ise eski Milli Eğitim Bakanımız Nabi Avcı'dır. Nabi Avcı da gerçekten de iletişim alanında, kültür alanında, eğitim alanında ülkemizin, milletimizin yetiştirdiği çok kıymetli akademisyenlerdendir. Bu anlamda onun da çevirilerinin iyi olduğunu değerli arkadaşlar görmüş olduğumuz kadarıyla iyi olduğunu söyleyebiliriz. Peki kitabımızın içerisinde neler var? Biz bu kitapta neler göreceğiz? Birazcık ona bakalım. Kitabımız görmüş olduğunuz gibi değerli arkadaşlar 4 bölümden oluşmaktadır. Birinci bölüm insan ve tabiat arasında bir sorun var mı? Varsa nasıl bir sorun var? Bunu görmüş olacağız. İkinci bölümde entelektüel ve tarihi nedenlere bakmış olduğumuzda insan ve tabiat arasındaki ilişki ne durumda bunu görmüş olacağız. Üçüncü bölümde tabiatla ilgili bazı metafizik ilkeler vardır. Bu ilkeler nasıl bir şekilde olması gerekiyordu da biz öyle yapmadık ve tabiattan kopmaya başladık. Bunu bir şekilde anlamaya gayret göstereceğiz. Dördüncü bölümde ise çağdaş duruma bakmış olduğumuzda ve çağdaş durumdaki bazı uygulamalara bakmış olduğumuzda insan ve tabiat arasındaki ilişki ne durumda bunu göreceğiz kıymetli dostlar. Şimdi elbette benim kitabın hepsini okumam, paylaşmam uzun saatler alacaktır. Keşke böyle bir imkanımız olsaydı. Ancak temel birkaç güzel cümlesini sizinle paylaşmayı düşünüyorum. Gerisini inşallah sizler okuma fırsatını elde edersiniz. Bugün herkes savaş tehlikesinden, nüfus artışından, hava kirliliğinden, suların zehirlendiğinden söz ediyor. Ama aynı kişiler bir yandan da daha fazla gelişmek gerektiğinden, hayatın bizzat kendisinden kaynaklanan beşeri sefaletle savaşmaktan dem vuruyorlar. Bir başka deyişle insanla tabiat arasındaki dengenin tahrip edilmiş olmasından kaynaklanan sorunları daha fazla tahribat yaparak, tabiatı biraz daha ele geçirerek, onu biraz daha boyunduruğa vurarak ortadan kaldırabileceklerini sanıyorlar ve maalesef yanılmaktadırlar. Evet kıymetli arkadaşlar, Seyyid Hüseyin Nasr'ın insan ve tabiat arasındaki ilişkinin zeminine koyduğu temel düşünceyi bu cümleden anlayabiliriz. Yani insan tabiatı ele geçirmeye, onu boyunduruk altına almaya çalışıyor. Ama bunu yapmaya çalışması değerli arkadaşlar, insan ve tabiat arasındaki ilişkiyi ciddi anlamda zedelemektedir. İnsana büyük bir faydadan ziyade büyük bir zarar vermektedir. Kitap gerçekten de o kadar güzel ki yani bütün cümleleri insan okumak ister ama hepsini okumamız gerçekten çok zordur. Bu anlamda güzel kısımları sizinle inşallah paylaşalım. Birkaç güzel kısmı paylaşalım. Geri kalanını inşallah sizler okursunuz. Tabiat anlamsız bir şey haline gelmiştir. İnsani varoluşun bu hayati boyutunun kaybolmasıyla ortaya çıkan boşluk insanların iç dünyasında sürüp gitmekte, kendini değişik yollardan, kimi zaman şiddete başvurma, kimi zaman da umutsuzluk biçiminde açığa vurmaktadır. Değerli arkadaşlar, insan ve tabiat arasındaki ilişkiye zarar verirseniz insanın tabiatla ilişkisinde derin bir huzursuzluk, derin bir sıkıntı, derin bir köksüzlük ve derin bir umutsuzluk ortaya çıkar. İşte Nasr'ın dikkat etmeye çalıştığı şey bu. Yine Nasr'ın hocalarından değerli arkadaşlar, teknolojiyle ilişkimizin maalesef ne kadar zedelendiğini şu cümleyle bizlere göstermeye çalışıyor. Makine yaratan insan sonunda yarattığı olup çıkmıştır. Bu Fritz Schoen'un değerli bir cümlesidir. Seyyid Hüseyin Nasr'ın hocalarındandır. İşte değerli arkadaşlar, yani insan tabiat ve kendisiyle olan ilişkisinin temel bağını, temelini iyi bir zemine oturtmazsa ve onu kopmaya çalışırsa, ondan koparsa, ondan uzaklaşırsa değerli arkadaşlar, maalesef ciddi anlamda en başta kendisi zarar görecektir. Kendisi zarar göreceği için, kendisi köksüzleşeceği için derin bir huzursuzluk, derin bir manasızlık ve derin bir sıkıntı içerisine girecektir. Bu anlamda insanın maalesef ziyanda ve zararda olduğunu söyleyebiliriz. İşte bu zararlardan değerli arkadaşlar uzak durmamız, uzaklaşmamız için bizim insani zemine, insani kök olan tabiatla kopmaz bağına tekrardan en saf ve temiz haliyle dönmemiz, dönüşmemiz, onlara iyi bir şekilde sarılmamız gerekiyor değerli arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi güzel güzel yerleri sizlere göstermeye çalışarak geçmeye çalışıyorum. Birkaç önemli güzel cümleyi de daha da okuyalım. Ondan sonra sizi kitapla baş başa bırakalım. Kim tabiatla uyum içindeyse tabiatla mutlu demektir. Yani insan tabiat içerisinde bitkiyle, ağaçla, börtüyle, böcekle, havayla, suyla, dağla, taşla, toprakla, her şeyle birlikte yaşamaktadır. Birlikte yaşadığın bütün şeylere zarar verirsen o bütün şeylerin içerisinde senin mutlu olman, huzurlu olman, ciddi bir şekilde sükunet ve sekinet içerisinde olman gerçekten de çok zor. İşte bütün bu durumu, bütün bu zorluktan, sıkıntıdan çıkmak için insan ve tabiat arasındaki derin köklere gerçekten de dönmek gerekir. Yoksa insanın maalesef bu anlamda huzur bulması zordur. Dünya tutsaklığın kaynağı ben olmayanı, yani bedence duyumları, manaları, hisleri ve bilgileri ben sanmaktır. İşte bu da derin bir maalesef sıkıntı doğurmaktadır. Bu sıkıntılardan uzaklaşmak için insan ve tabiat arasındaki köklü zemine tekrar tekrar söylediğimiz gibi dönmek gerekiyor değerli arkadaşlar. Dönülmedikçe zor. Kitabın son cümlesini de sizinle okuyup toparlamaya çalışalım. Tabiatla insan arasındaki barış ve uyum gerçekleşmedikçe insanlar arasında barışın sağlanması imkansızdır. Tabiatla barış ve uyum içinde olmak da göklerle ve nihayet her şeyin kaynağıyla uyum içinde olmaya bağlıdır. Rab'la barışık olan onun yarattıklarıyla da barışıktır. Tabiatla da barışıktır, insanla da barışıktır. Kıymetli dostlar, bugün maalesef ciddi anlamda dünyanın her yerinde büyük savaşların, büyük olayların, büyük sıkıntıların olduğunu görmekteyiz. Her gün tabiatta değişik büyük zorluklar, sıkıntılar ortaya çıkmaktadır. İnsanın tabiata ve insanın birbirlerine olan yaklaşımının köklü zemine inmesiyle, derin köklü zemine inmesiyle bütün bu sıkıntıların üstesinden gelinebileceğini düşünmekteyiz. Bu anlamda Bu kitabın da ince güzel bir kitap, size büyük güzel bir pencere olabileceğini, bir kapı aralayabileceğini düşünüyorum. Gerçekten de harika bir kitaptır. Çok güzeldir. Bir nefeste okuyabileceğiniz, gerçekten de insan ve tabiat arasında bu denli güzel bir bağ varken neden biz ondan kopmaya çalışıyoruz diye kendinize soracaksınız. Ve sadece bunu sormakla yetinmeyeceksiniz. Kitabın içerisinde insan ve tabiat arasındaki dengenin sağlanabilmesi için de nasıl çözüm yolları olabilir, bunu da görmüş olacaksınız. Bizi izlediğiniz ve dinlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Güzellikleri daha geniş kitlelere ulaştırmak için siz kıymetli dostlarımızdan isteğimiz değerli arkadaşlar, kanalımıza abone olmanızı ve eşinizle dostunuzla paylaşarak daha geniş kitlelere ulaşmasını sağlarsanız çok seviniriz. Bizi dinlediğiniz için tekrardan çok teşekkür ederiz. Sağlıkla, umutla, sevgiyle ve en güzeli kitap okuyarak kalmanızı tavsiye ederim. Selam ve duayla.